Merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayarınız size yetersiz mi geliyor? İnternet hızınız çok mu düşük? Ee, ve bütün bunları
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz.
yani bir ım, aşırı hızlı bir internet düşünün. Um, update hızı bin, e, download hızı dokuz yüz, ping de bir. Böyle bir internete sahip olmak için milyon dolarlar ödemeniz gerçekten gerekmekte büyük ihtimalle. Ama eğer bunu on altı lira karşılığında da yapmak istiyorsanız veya sekiz dolar, ee, hatta tam bir parasına bakmak isterseniz, hmm, tam parasına bakmak isterseniz sekiz dolar T L yazalım. Bakalım gerçekten kaç liraymış. yirmi üç liraymış. on altı lira değil, yirmi üç lira. yirmi üç liraya bunu, buna sahip olabilirsiniz. Nasıl mı? Hemen göstereyim. İlk olarak arkadaşlar, ee, bir tane site vardı. İsmini şu an unuttuğum için buradan bakmak istiyorum. Hayır. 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 Aynen. Şu bir AppOnFly değil ki. Tamam. AppOnFly nasıl bir internet sitesi, ne işe yarar diye sorarsanız mükemmel bir internet sitesi. İlk olarak e, buradan yeni bir mail almak istiyorum ben. Değiştir diyerek. Şu buranın linkini size vereceğim zaten, Temp Mail diye bir yer. E, aynen. E, ilk olarak giriyorsunuz buraya. Direkt zaten size herhangi bir mail adresi veriyor. Siz buradan Try It Free diyorsunuz AppOnFly'dan. Buraya bu mail adresini yazıyorsunuz. Ve Start Free Trial diyorsunuz. Burası açılsın. Burayı bırakın. Buraya şu anlık işimiz yok. Ee, buradan Your Profile falan var. Şurada geçici postaya yenileyerek e, gelen maillerinizi şey yapabilirsiniz. Ben neden gelmiyor bilmiyorum ama gelmiyor. Ee, o yüzden ben bundan çıkıyorum. Başka bir hesapla gireceğim. Başka bir e-postayla. Çünkü nedense bende gelmiyor. Evet. Trade free, free. Sizde de gelmeyebilir. Bence siz de normal bir e, e-mail yazın. Yani gelmeyebilir. Ben bunu internette gördüm ama gelmiyor yani. Şu an bana gelmiyor mesela. Siz de bence bu yöntemi uygulamayın ama ben size yine de linkini vereceğim onun. Aynen.
Şimdi burada arkadaşlar bir bilgisayar açıldı. Yani şu an açılıyor. Biraz bekleyeceğiz. Burası açılacak. Şu anda hemen AppOnFly'ı bir şu burayı kapatmayın arkadaşlar. Burada sizin şifreniz falan var. Ee, isterseniz benim şifremle de girebilirsiniz. Çünkü ben hiçbir işe yaramayacağını düşünüyorum. Yani ben kullanmak istemiyorum. Çünkü ben para vermeyeceğim buna. Ama siz para vermek isterseniz yani bak bakın sadece, bence yapın yani. Kesinlikle sponsor anlaşma falan yok. Yani e, tamamıyla şu için, şunun için yaptım ben bu video çekme şeyini. Hiçbir şey bulamıyordum kendime özgü, yani ne yapayım ne yapayım diye düşündüm. Ben de geçenlerde bunu görmüştüm. Mecburen bunu yapayım dedim. Şimdi ben bunu kapatıyorum arkadaşlar. Bununla benim bir işim yok bununla. Burayla bir işimiz yok. Kapandı şu anda. Size böyle bir panel geldi. Şimdi burada paneli, şuradaki e-maili ve şuradaki password'u da kopyalayıp panele giriş yapıyoruz. Password da zaten ki eğer ben bunu isteseydim zaten değiştirdim. Hatta değiştireceğim ya, bazen kullanırım. Connect diyorsunuz. Şu an bağlandı buna. Ee, ama benim dediğim gibi bununla bir işim yok. Bunu kapatıyorum gene. Şurası, şurada Using Remote Desktop var ve burada Using Web Browser var. Eğer buna basarsanız web browser'dan kullanırsınız. Eğer buna basarsanız da e, kendi masaüstünüzü kullanırsınız. Yani göstereceğim şimdi. Şurada indiriyorsunuz işte, ben de iniyor şu an. E, oradaki Working Downloader'ı şey yapmayın. Hileleri çalışıyor mu diye bakmak istedim sadece. Bunu masa üstüne atıyorsunuz. Buradan e, basıyorsunuz işte üstüne. Ve bağlan diyorsunuz. E, buraya şifrenizi yazın işte. Ben şimdi yazacağım. Tamam diyorsunuz. Ve bağlanıyorsunuz. <clears throat> Size böyle bir ekran geliyor. İsterseniz bunu e, şöyle tutarak bu şekilde küçültebilirsiniz. Ve Windows sekiz olarak geliyor. Şu şurası falan yok. Ama bakın şimdi bunun speed testine bakın. Bakın. Şuraya bakın, bir sürü e, program var. İstediğiniz her şeyi buradan yapabilirsiniz. Ama işte yirmi üç lira karşılığında. yirmi üç lirayı verdikten sonra bunları açabilirsiniz. Bazı programlar yirmi üç lira vermeden de açılabiliyormuş arkadaşlar. Yani e, bazı programları administratör seçeneğimize erişim sağlayamıyoruz. Mesela böyle şey açılanlara giremiyoruz. Mesela mesela Mozilla'ya girelim. Yönetici izni isteyenlerin hiçbirini kullanamıyoruz eğer para vermezsek.
Ee, internete de yirmi bir lira vermezsek de giremiyoruz. Sadece şöyle bir speed test yaparım isterseniz. Şunu bir basalım. Buradan herhangi bir şeyi seçelim işte. Bir tek buna izin veriyor. Şimdi burada e, yapalım hemen testimizi ve I P adresimiz kesinlikle değişik, yani bu I P'ye DDoS falan atmaya çabalamayın. Benim I P'm değil kesinlikle. Nedense biraz düşük çıktı bu kez ama olsun, yani bu normalden biraz düşük çıktı ama olsun. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Neredeydi o? Ha, buradaydı. Tamam. beş yüzlerde çıkıyor. Nedense ben girdiğimde dokuz yüzlerde falan çıkıyordu. Ping'de bir çıkıyordu. Neyse. Yani bu neyimize yetmez. Şuna bakar mısınız Allah aşkına ya? sekiz yüz altmış dokuz bin şey bin diyorum. sekiz yüz altmış dokuz megapiksel download speed'i var. beş yüz elli üç de megapiksel upload speed'i var. on beşte ping'i var. Yani bu internet hayatınızda görüp göremeyeceğiniz, görebileceğiniz en hızlı internet gibi. Yani Güney Kore'de bu kadar <laughs> internet hızlı değildir. Öyle diyeyim ben size yani. Ama blok işte free trial bu. Eğer para vermek istiyorsanız da onu da göstereyim isterseniz. Şunu kapatayım. Buradan da çıkış yapabilirsiniz bağlantıdan. Ben şimdi sileceğim. Oha, çok pis bağırıyorum, bir dakika. Sil. Tamam. Ben kullanmıyorum bunu. Ee, para vermek istiyorsanız da buradan e, Your Profile kısmına gelirsiniz. Hayır. Your Apps'e gelirsiniz. Aynen. Buradan Buy Now dersiniz. Burada sıfır sıfır yazdığına bakmayın. Buy Now dersiniz. Buradan sekiz dolar ister sizden. Ee, continue dersiniz. üç, üç, üç dolara iner bu. Neden böyle bir şey olur bilmiyorum. Neden üç dolar acaba? Ee, bakalım isterseniz üç nokta altmış bir dolar T L diyelim. Dolar converter T L diyelim. U S D'den T L'ye aynen. Ee, on T L'ye tekabül ediyor arkadaşlar. on T L elli yedi kuruşa tekabül ediyor fiyatı. Hatta o kadar da yirmi bir lira da değilmiş. on T L elli yedi kuruş. Bakalım. Buradan kart seçimi istiyor sizden. Ben buradan Mastercard'ı seçiyorum. Benim Ininal kartımda Mastercard oluyor. O yüzden ama kart number'a giriyorsunuz işte, şöyle sallıyorum ben böyle. Buraya giriyorsunuz. Bütün bilgilerinizi giriyorsunuz. Verification code filan. Ee, sonra pay üç bin üç, üç dolar altmış bir kuruş diyorsunuz. Ve paylıyor.
Tabii ki yok yani. Ee, alıyorsunuz artık ama şu hesabı alıyorsunuz. Yani o an girdiğiniz hesabı alıyorsunuz. Bence o yüzden e, onu kullanmayın. Eğer satın alacaksanız bu programı saçma sapan bir trade, tek kullanımlık bir e-mail kullanmayın bence yani. Size tavsiyem. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.